Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs pandemisi, Türkiye'de yaklaşık 1,5 ay önce baş göstermiş olmasına rağmen virüsten korunmak isteyen vatandaşlar ise hala maske arayışına devam ediyor. Maske dağıtım sisteminin Düzce'de de oturtulamaması virüsten korunma yollarından en önemli kurallardan biri olan maskeye ulaşımı imkansız hale getiriyor. Koronavirüs pandemisi nedeniyle ihtiyacın en çok arttığı ürün olan maskelerin geçtiğimiz günlerde eczanelerde satışının yasaklanmasının ardından vatandaşlar maske temin etmekte zorlanmaya başladı. Kızılay Düzce Şubesi'nin bugüne kadar belirli aralıklarla temin edebildiği maskeleri vatandaşlara ücretsiz olarak dağıtmasına rağmen Düzce'de maske ihtiyacı karşılanamıyor. Kent merkezinin yanı sıra ilçelerde ve köylerde durum çok daha vahim hale geliyor. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü tarafından yapılan açıklama ile de belediye olarak günlük 10.000 adet maske üretildiği duyurulmuş, vatandaşların maskeleri Düzce Belediyesi Sosyal Yardım İşleri ve mahalle muhtarlıklarından temin edebilecekleri belirtilmişti. Düzce'de her bir mahalle muhtarlığına yaklaşık 100 adet maske teslim edildiği öğrenildi. Ancak belediye tarafından üretilen günlük 10.000 adet maske 387 bin nüfusu olan Düzce'ye yetersiz geliyor. Gün içerisinde dahi değiştirilmesi gereken maskeler vatandaşlar tarafından günlerce kullanılıyor ya da maskeler yıkanıyor. Ancak uzmanlar tarafından yapılan açıklamalarda bir maskenin koruyucu özelliğini yitirmemesi için yıkanmaması gerektiği ve uzun süre boyunca kullanılmaması gerektiği ısrarla vurgulanıyor. Bu nedenle sadece Düzce'de değil, tüm Türkiye'de genel bir sorun haline gelen maske temininin yetkililerin talimatları doğrultusunda seri üretime geçilerek vatandaşlara yetecek kadar ellerinde maske ulaştırılması gerekiyor. Vatandaşlar maske temini ile ilgili yaşadıkları sıkıntıları ise